Arkadaşlar selamünaleyküm. Benim aracımın bir sıkıntısı vardı. Daha doğrusu sıkıntı değil de normalde araçlarda, elektrikli araçlarda e, çocuk kilidi diye bir olay var. Bu çocuk kilidini beyni değiştirdiğimiz zaman aktif etmişler. Benim araçta çok yavaş bir kalkışma olayı vardı. Yani seri kalkmıyor. Gaza basıyorsunuz böyle nazlanarak kalkıyordu. Ama daha önceden öyle değildi. Gaza bastığınız anda, dokunduğunuz anda direkt kalkış yapıyordu. Şimdi Enes'i de zaten tanıyorsunuzdur. Kendisi e, elektronikçi. Hemen burada dükkanı var.
Merhaba.
Gördüğünüz gibi şurada da Kuba e, kamyoneti var. Onun da daha önceden videosunu çekmiştik. Şimdi de bu zaten kendisi elektronikçi olduğu için bu işlerden de çok iyi anlıyor. Hatta birkaç gün önce de bu e, Kuba e kamyonete normalde 72 volt ama bunu e, 86 volta mı çıkarttı? Yok pardon 96 volta.
Şöyle 100 volta kadar çıkardık.
100 volta kadar çıkarttı.
105 volta denedik.
Bunu 8 pille de bir videosunu çekmiş.
Evet.
Yani hem hızını hem menzilini hem gücünü arttırmış. Onunla ilgili de birkaç gün sonra videosu koyacak. Kendi kanalı da var. Bu arada hatırlatalım. Kanalına da abone olmayı unutmayın.
<laughs> Bizim aboneyle bir işimiz yok abi.
Kanalın reklamını Tabii canım aboneyle bizim işimiz yok.
Maksat burada bilgilendirme verelim. Evet.
Hani bizim işimiz insanlara bilgi vermek. Şimdi biz aslında az önce bunu söktük ama dedik ki bir de video çekelim.
İnsanlara faydamız olursa. Evet.
İnsanlar da bu şekilde görsünler. Hemen şöyle gösterelim arkadaşlar. Bu arka kapağımızın e, 6 tane vidası var. Bunları söktük biz.
Bu arada ben de araya reklam gireyim.
Evet.
Bu pili de kendim yap.
Evet kendisi aynı zamanda elektronikçi ama aynı zamanda da pil işiyle uğraşıyor. Pilci de. Yani lityum pil. Bu arada evet.
3 ay gidiyor şarjı.
Bu arada e, kameramanımız <laughs> Bedrettin Bey de pilci. Pilciler bir arada. Şimdi arkadaşlar söktük kapağımızı şu plaka.
Şimdi şurada bir kapağımız var arkadaşlar.
Evet.
Bu küçük kapağı söktükten sonra bu kabloları da içinden çıkarıyoruz. Çıkardığımız şekilde geri koyacağız bu arada. Bu küçük kapağın vidalarını 3 tane aynen 2 tane.
İki tane onda he.
2 vidayı söktükten sonra zaten burada hemen karşımıza çıkacak. Burada küçük bir siyah ve beyaz kablomuz var. Arabalarda renk değiştirebilir. Küba'da benimki farklı renkteydi. Ama üzerinde yazıyor. Burada ne olduğu yazıyor.
Seninkinde sarı yeşildi galiba değil mi?
Evet, evet. Burada be- burada ne olduğu yazıyor. Bunu şu anda tam okuyamıyorum ama.
Çince yazıyor.
Evet.
Işık tutayım mı oraya?
Bunu çıkardığımız zaman araba artık daha seri kalkacak. Yokuşta vesaire tıkanmayacak. Bunu okuyabiliyor muyuz şu anda?
Şöyle ışık tutalım.
Tam gözüm görmüyor ama.
Çince yazıyor galiba ya.
Evet Çince yazıyor. Benimkinde İngilizce yazıyordu. Ya beyinden beyine değişir tabii. Ama genelde iki tane soket birbirine takılı şekilde tekli kablo oluyor zaten. Bunu çıkardığımız zaman kesinlikle çok fark ediyor. Şimdi zaten onun farkını da siz de göreceksiniz. Bu arada şunlara da kesinlikle dikkat etmeniz lazım. Bunun kapağını kapatırken şurada kablo soyulmuş. Kablo arada kaldığı için soyulmuş.
Evet.
Bunlara da dikkat etmeniz lazım. Kablo soyulmasın diye. Kablo soyulduğu zaman kısa devre yapıp yolda kalma ihtimaliniz de var.
Şimdi çocuk kilidini e, iptal ettik. Aktifti.
Şimdi deneyeceğiz tekrardan.
Evet. Arkadaşlar şimdi ben hemen gaza basacağım. Geri geri. Aynı lan bu.
Bir şey değişmedi hacı.
Nasıl değişmedi? Değişir abi.
Hacı al bin bir bak. Sonra da bir daha takalım bir sen bak. Bak şimdi bu şekil bak.
Şey Mehmet Alan'a şaka yaptık diye videoya koyuyor.
Aa şu olmasın lan baksana.
E, dur bakayım.
Şurada bir tane daha var tekli.
Enes abi bu da olabilir ha.
Onu çıkartıp onu birleştirelim mi?
Çıkar bakayım onu.
Ulan bir de Çince yazıyor. Ne olduğu da anlamıyoruz ki anasını satayım.
Arkadaşlar az önce <laughs> söktüğümüz kablo herhalde değildi. Bir tane daha var tekli kablo. Herhalde o.
Abi Çince yazıyor. Benimkinde İngilizce yazıyor. Burada Çince yazdığı için yanlış kabloyu çektik.
Çince Enes'in Çince okuması <laughs> olmadığı için tamam mı?
Yeni çıkardı mı?
Yani sırf bunun için Çince öğreneceğim bak.
Çıkardı mı?
Onu çıkardık şu an. Bir daha
Tamam şimdi dene.
Şimdi bir daha deniyoruz arkadaşlar.
deneyelim abi.
Bu
Tam bir fail ya. Onu da paylaşsın millet kahkaha atacak.
Burasını koysun.
Acaba o şeyi çıkarttığımız neydi? O da çocuk kilidiyle.
Fazlalık. Fazlalıkları çıkarmak lazım.
Dikkat et çarpma.
Aynı lan.
Vallahi aynı.
Bir daha yok geri geri git git.
Sen o
Önde fark eder belki.
Aa geri geri ötmüyor. Hayır.
Ne oldu? Ötmeden gidiyor.
Hacı ilerideymiş araba geri gitti. O geri vitesi ki geri vitesmiş lan o.
Ya böyle Şimdi
Ters oldu.
Abi o ne ki?
Arkadaşlar Çince bilmediğimiz için araba ters çalıştı.
Geriden önde doğru gidiyor.
Ha hakikaten şu anda geri öne mi gidiyor?
Aha.
Şu an fa- şey aşağı gidiyor. Geriye doğru.
Bak şimdi geri viteste.
Hatlar karışmış.
Bu terslikte bir iş var abi.
Hızlandıralım derken.
O kablo teknik sarı kablo var ya. O geri vites.
Bir dakika sen orada dur.
değil abi.
O yönü değiştirdi.
Yap onu.
O da değil abi. Kapat kontağı kapat. Şimdi bu teklilerden biri ama hangisi acaba?
Hacı başka var mı tekli kablo?
İyi de abi onu çıkarınca nasıl ters döndü?
O geri vites şeyidir. Müşürüdür.
Auto bilmem ne şeyi.
Hmm.
Tuşu.
Başka tekli yok abi. O beyaz. Başka şey yok.
Ee,
Acaba diyorum uzun yolda mı hızını artar? Böyle az bir şey gitsen mi şu beyazı çıkarınca?
Direkt kalkışta fark eder.
Ya da başka çıkmış olan var mı? Varsa onu geri takın.
Başka tekli yok. Yok yok.
Bak çıkmış varsa takın. Belki yavaşlar anlarız.
Başka çıkmış da yok. Sen bunun beynini değişmiş miydin?
evet beyin değişti zaten. Beyin değiştikten sonra bu kalkışı
Hmm. Bu abi. Başka kablosu yok.
Peki onun telefonu tutsak Çince okuyamaz mı?
Sen şimdi bir daha denesene abi. Şu an çıkardık.
Hangisini?
İkisini birden çıkar bakalım ne oluyor.
İkisini aa yok canım o şeyin başka.
Doğru söylüyor Hacı. Onu da çıkart o zaman.
Onunla alakası yok. He? Bununla alakası yok. Bu geri vitesin abi.
Başka da bir kablo yok zaten. Tekli olacak.
Şu kırmızılı ne?
O.
Kırmızı siyahlı.
Hangi kırmızı siyah?
Şu he o.
Bu zaten bağlı bile değil.
Tamam onu belki bağlanınca belki düzelecek.
Yok yok o başka bir şey. Tamam. Şu anda denemen lazım. Şu anda olması lazım.
Gaza mı basamıyor acaba?
<laughs> Şimdi hiç gitmiyor.
Ne oldu lan?
Vitesi geri vites vitesi tak.
Ha el freni çekikmiş.
El freni çekiliyor. Abi bence fark ediyor.
Bence hızlandı ya. Farkında değil o. Bak yerinden hızlı.
Bence fark ediyor abi.
Bir yola çıksana.
Aynı oğlum.
Geri, tamam geri gidiyor diyor.
Geri vites niye ötmüyor la?
Ha?
Geri vites niye ötmüyor?
Geri vitesin
Belki düğüm şeyin düğmesi çıkmıştı.
Yanlış kabloya mı taktık lan yoksa?
Hayır ya.
He?
Geri vitesin diptisini sökmüş olabiliriz. Oo benim kargoya gitmem lazım. Dur Mehmet abi iki dakika kargoya gidelim.
E bak kalkıyor işte. Abi hızlanıyor ya bir de hızlanmıyor diyor ha. Bak hızlanıyor.
Bir anda kalkışta hızlanmıyor diyor. Direkt diyor ama.
Yok abi şu anda çok iyi gidiyor.
Bence hızlı kalkıyor o farkına varmadı.
Bence de.
<laughs> Oğlum aynı lan mı diyor. <laughs> ne güldüm ya. <laughs> Tam bir fail videosu.
Baksana bak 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 kalkışa bak şimdi bak. Bak bak geliyor.
Abi bence bayağı fark etti bu farkında değil.
Bak. Bak.
Şu kargoya gidip gerek hemen. O arkası açık kalsın da kargoya gidip gerek hemen. Ben sığacağım mı oraya?
Belki iki kişi daha hızlı gider. <laughs> Dua iman gücüyle. Evet.
Kaptan yurt içi kargoya.
Mehmet abi hızını alamadı. Kargo dağıtmaya gidiyor şimdi.
Abi hızlı kalkmıyor musun?
Değerli arkadaşlar şimdi ben e, bir iki tur attım arabayla. Çok fazla bir fark etmedi ama yani gene de ufaktan da olsa bir fark etti. Bence e, hani çocuk kilidini açarsanız daha iyi olur yani. Ama derseniz ki araba seri olmasın, hızlı kalkış yapmasın. Çocuk kilidi aktif kalabilir ama birazcık fark etti yani. Onu söyleyeyim. Herkese teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.